Buna göre bahsedilen demokratik gelişmeler ile aşağıdakilerden hangisi arasında bir bağlantı kurulamaz? Cumhuriyetin ilanından sonra yaşanan gelişmeler, 1926 yılında Medeni Kanun ile kadınlar da miras hakkına sahip olmuştur. Burada erkeklerle eşit hale getirilmiştir. 1933 yılında Türk kadının muhtarlık seçimlerine katılması sağlanmıştır. Köylerde seçme hakkı elde etmiştir. 1934 yılında Türk kadını milletvekili seçme ve seçilme hakkı elde etmiştir. Bu da seçilme hakkının kadınlar tarafından elde edilmesidir. Fakat çoğulculukla ilgili herhangi bir açıklama yapılmamıştır. Çünkü çok partili hayatla ilgili bir açıklama bulunmamaktadır. Bu yüzden doğru cevap olarak D seçeneği işaretlenebilir. Buna göre demokrasinin temel ilkeleriyle paragrafta verilen gelişmeler eşleştirildiğinde aşağıdakilerden hangisi dışarıda kalır? Türkiye Cumhuriyeti'nin demokratikleşme sürecinde Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmış. Meclisin açılması milli egemenlik ilkesiyle ilgilidir. Çünkü yönetimde artık halkın söz sahibi olduğu söylenebilir. Kurtuluş Savaşı zaferle sonuçlanmış, Türk milleti bağımsızlık mücadelesini kazanmıştır. Bağımsızlık mücadelesinin kazanılması hürriyetle ilgilidir. Yine bunun dışında Cumhuriyet'in ilan edilmiş olması, siyasi partilerin kurulması ki siyasi partilerin kurulması çoğulculuğu yansıtmaktadır. Fakat bize eşitlikle ilgili herhangi bir açıklama yapılmamıştır. Bu yüzden doğru cevap olarak D seçeneği işaretlenebilir. Aşağıdakilerden hangisinin Türk demokrasisinin gelişmesine katkı sağladığı söylenemez? 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet'in ilan edilmesi, 1876 Kanuni Esası ile 1. Meşrutiyet'in ilanı ve 1908'de 2. Meşrutiyet'in ilanı ve 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması halkın yönetimde söz sahibi olduğu durumlardır ve bu yüzden demokratikleşme adına önemli adımlar olduğu söylenebilir. Fakat 2. Mahmut zamanında Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması o dönemde askeri alanda yapılan bir yeniliktir. Yönetimle ilgisi bulunmamaktadır. Bu yüzden doğru cevap olarak D seçeneği işaretlenebilir. Bu paragrafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin aşağıdaki özelliklerinden hangisi vurgulanmıştır? 23 Nisan 1920'de açılan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde halkın her kesiminden temsilciler vardı. Milletvekilleri seçimle belirlenmiş ve Ankara'ya gönderilmişti. Bize verilen açıklamaya baktığımızda Kurtuluş mücadelesinin verildiği dönemde halkın temsilciler seçip Ankara'ya gönderip meclisi açması özellikle bu dönemde demokratik bir meclisin olduğunu bize yansıtmaktadır. Çünkü özellikle halkın seçmiş olduğu temsilciler o dönemde insanları yönetmektedir. Bu yüzden doğru cevap olarak B seçeneği işaretlenebilir.
Aşağıdakilerden hangisi ülkemizde demokrasinin çoğulculuk ilkesinin uygulanması için atılan adımlara örnek gösterilebilir? Halifeliğin kaldırılması, Medeni Kanunun kabulü ve soyadı kanunun kabulü ülkemizde demokrasinin çoğulculuk ilkesiyle ilgili değilken çok partili siyasi hayata geçiş ilgilidir. Çünkü bununla ilgili ilk çalışma 1924 yılında Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurulmasıyla gerçekleşmiştir. Sonraki süreçte 1930 yılında Serbest Cumhuriyet Fırkası kurulmuş fakat Atatürk döneminde çok partili hayata maalesef geçilememiştir. Çünkü bu dönemde bu partiler etrafında Cumhuriyeti istemeyen insanlar toplanmaya başlamış ve çıkan sorunlar sebebiyle bu partiler kısa süre sonra kurulduktan sonra kapatılmıştır. Bunun dışında 1946 yılında yapılan seçimlerde ilk defa ülkemizde birden fazla siyasi parti katılmıştır ve bu dönemde çok partili hayata geçilmiştir ve çoğulculuk ilkesi uygulanmıştır. Bu yüzden doğru cevap olarak D seçeneği işaretlenebilir.
Toplumda en yüksek hürriyetin, en yüksek eşitliğin ve adaletin devamlı şekilde sağlanması ve korunması ancak tam anlamıyla milli egemenliğin kurulmasına bağlıdır. Bundan ötürü hürriyetin de eşitliğin de adaletin de dayanak noktası milli egemenliktir. Aşağıdaki yarışmadan hangisi Mustafa Kemal'in sözü doğrultusunda verilen haklardan biridir? Bakalım şimdi arkadaşlar. Baktığımız zaman A. Düşünce ve kanaat özgürlüğü. Burada net bir şekilde anlatılan milli egemenlik. Yani insanların oy kullanması, seçmesi, seçilmesi. Şimdi düşünce, kanaat, özel hayat, yerleşme, seyahat değil. Tabii ki seçme seçilme hakkı. O yüzden cevabımız Denizli.
Verilen cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet'in ilanı ile Yeni Türk Devleti'nin yönetim şekli belirlenmiş oldu ve buna bağlı olarak yaşanan gelişmelerden bahsedebiliriz. Örneğin 1 Kasım 1922 tarihinde saltanat kaldırılmış fakat halifelik 3 Mart 1924'te kaldırılmıştır. Halifelik Cumhuriyet'in ilanından sonra kaldırılmıştır. Bu yüzden boşluğa getirilemez. Mustafa Kemal Atatürk Cumhurbaşkanı seçildi. Evet, aynı gün Cumhurbaşkanı seçilmiştir ama Cumhuriyet ilan edilmeden Cumhurbaşkanı seçilmesiyle ilgili bir çalışma yapılamaz. Türk siyasi tarihinde demokrasi adına en büyük inkılap gerçekleşmiş olduğu açıklaması yine yapılamaz. Çünkü yapılan inkılapların ve çalışmaların hepsi birbiriyle bağlantılıdır. Bu yüzden tek başına en önemlisidir dememiz mümkün değil. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir. Çok partili hayata geçiş denemeleriyle ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Cumhuriyet tarihinin ilk siyasi partisi Cumhuriyet Halk Fırkası'dır ve Mustafa Kemal tarafından 1923 tarihinde bizzat kurulmuştur. Cumhuriyet tarihinin ilk muhalefet partisi 1924 tarihinde kurulan Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'dır ve Kazım Karabekir tarafından kurulmuştur.
1930 tarihinde Serbest Cumhuriyet Fırkası kurulmuş, kurucusu Fethi Bey tarafından kısa sürede maalesef kapatılmıştır ve çok partili hayata geçiş sağlanamamıştır. Fakat çok partili hayata birinci denemeden sonra ancak 1960 yılında geçilebildiği açıklaması yanlış bir açıklamadır. Çünkü ülkemizde çok partili hayata 1946 yılında geçilmiştir. Bu dönemde Milli Kalkınma Partisi, Demokrat Parti gibi partiler seçimlere katılmış ve bu dönemde halkın seçebileceği farklı partiler mecliste bu görülmüştür. Bu yüzden doğru cevap olarak D seçeneği işaretlenebilir. Cumhuriyetin ilanıyla yapılan aşağıdaki yeniliklerden hangisinin ülkemizde demokrasinin gelişmesine katkı sağladığı savunulamaz? 1920 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması, halkın yönetimde söz sahibi olması ön plana çıkmıştır. Saltanatın 1922 tarihinde kaldırılması ve yine milli egemenliğin yolunun açılması ve 1926 tarihinde Medeni Kanunun kabul edilmesi, kadınlara bazı hakların tanınması demokratik gelişmeler olarak yansıtılabilir. Fakat fabrikaların kurulması bu durum demokratikleşmeyle değil ekonomik gelişmelerle ilgilidir. Bu yüzden doğru cevap olarak B seçeneği işaretlenebilir. Buna göre numaralanmış gelişmelerden hangi ikisinin yeri değiştirilirse kronolojik sıralama doğru olur. Aşağıda ülkemizde demokrasiye hakim kılmak adına atılan adımlar verilmiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması 23 Nisan 1920, Cumhuriyet'in ilanı 29 Ekim 1923, Saltanatın kaldırılması 1 Kasım 1922 ve çok partili hayata geçiş denemeleri ilk olarak Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurulmasıyla 17 Kasım 1924 yılında yaşanmıştır. Verilen kronolojik sıralamaya baktığımızda 2 ve 3 numaralı açıklamalar yer değiştirmesi gerekmektedir. Bu yüzden doğru cevap olarak B seçeneği işaretlenebilir.
Verilen bilgilere bakılarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Sevgili arkadaşlar, metni okuduğunuz zaman şunu görebiliyorsunuz. Bakın ne diyor Atatürk? Yeni bir parti kuracak olan Fethi Bey'e yazdığı mektupta Büyük Millet Meclisi'nde ve millet önünde millet işlerinin serbest tartışılması ve iyi niyet sahibi zatların ve fırkaların düşüncelerini ortaya koyarak milletin yüksek menfaatlerini aramaları benim gençliğimden beri taraftar olduğum bir sistemdir. Yani ne istiyor Atatürk? Muhalefet partisi istiyor. Ve bu muhalefet partisi de çok partili bir meclis olsun ki farklı görüşler, farklı fikirler ortaya çıksın. O yüzden söylenebilecek unsur D seçeneğinde. Ne istiyor Atatürk? Atatürk çok partili hayata geçilmesini istiyor. Söyleyebileceğimiz cevabımız bu.